Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün ben bir anda bir baktım. Benim hesabımda gördüğünüz gibi 0 Robux vardı. Geldim Roblox'a hiç girmiyorum zaten ben birkaç gündür. Bir baktım ki diyor ki 3 Robux gelmiş. Bakın 3 Robux nasıl geldi? Ben vallah billah yemin ederim 40 Robux almadım. Hiç almadım. 3 Robux kendiliğinden geldi. Hangi oyundan düşüyorum? Plese Donate'den mi kazandım diyorum. Bu böyle Robux bağışlayan oyunlardan mı kazandım? Starving Artist'ten mi kazandım? Araştırdım araştırdım. Nereden kazandığımı bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Bu 3 Robux'la ne alabilirim? Arkadaşlar bu kuzenim Elif. Arkadaşlar 3 Robux gördüğünüz gibi yalan değil. Gerçek. Gözünüzün önünde 3 Robux. Ben dedim ki şöyle yapacağım. Biraz daha böyle bazen Robux gel. Ela'ya da böyle olmuştu. Ela diye bir kuzenim var. Ona da bir anda 0 Robux'u varken 9 Robux gelmişti. Araştırmış araştırmış o da bulamamış. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben dedim ki bu kıyafetleri alacağım. Hayatı I closed değil mi? Değil mi? Ama daha biraz daha Robux gelirse bunları alacağım. Klasik tişörte girelim. Frela, oha bu fire yok değilmiş. Arkadaşlar ben şunu alacağım. Nerede? Heh, bu değil. Bu değil arkadaşlar. Ya bunu kim ses yapıyor? Yapmayın. Bu ne ya? Spiderman değil. Nerede benim alacağım kıyafet? Bunun değişik renklisi. Galiba bulacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu değil. Bunun bir tane renkli hali var ya arkadaşlar. Böyle renkli hal. Onu alacağım da nerede? Bu muydu? Bu da değil. Bu renkli de değil. Ya bir tane. Oha bu mu güzel kıyafet?
Heh, buldum arkadaşlar. Bu muydu ya? İşte buna benzeyen bir şey alacağım. Bir de bunun altlı şeyi var, şortu. Onu alacağım, bu kadar. Bir de bunun yanında iki tane yürüyen 56 Robux Çınar'ınkinden alacağım. Bu kadar yeter bana. Belki maske de alırım. Saç da alırım. Bunları ben alırım da biriktirirsem böyle her gün gel gün 3 Robux gelse ben zengin olurum. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.